İnsan hayatının idamesi için gerekli olan unsurlardan biridir su. Bu suya ulaşmakta bazı ülkelerde maalesef sıkıntı çekilmektedir. İHH genel olarak dünya çapında su kuyusu açtıran bir kurum olarak bu konuya el attığında başlangıç meselesi olarak, başlangıç evresi olarak Afrika'yı seçmişti. Daha sonra bu 124 ülkede genişleyerek 124 ülkede su kuyusu açmak için çalışmalara başlandı. Bu çalışmalar çok bereketli ve çok verimli bir hal aldı. Şu anda İHH'nın açtırmış olduğu su kuyusu adedi 11 bini geçmiş durumda. Afrika genelinde açılıyor bu su kuyuları. Su kuyusu Sakarya İHH olarak da yaklaşık olarak 250'nin üzerinde su kuyusu açtırdık şimdiye kadar. Su kuyusu açan ailelere Sakarya Eğitim Bir Sen Bir Nolu Şubesi'nde katılmasından mutluluk duyuyoruz. Bu konuda başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çad'da açıldı Eğitim Bir Sen kuyusu. Yaklaşık olarak 500, en az 500 kişi faydalanacak ve 10 yıl boyunca faydalanması planlanıyor. Bu katkılarından dolayı Eğitim Bir Sen camiası adına Sayın Başkanımıza çok teşekkürlerimi iletiyorum. Yaptıklarından dolayı Allah-u Teala ahirette bu sevabı karşılarına çıkarsın. Oradaki insanların suya ulaştıktan sonraki olan sevincini bizzat yaşamış biri olarak kendilerine de görüntüleri verdik. Bundan mutluluk duyduk ayrıyeten. Dediğim gibi bu aileye katıldıkları için de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah. Başkanım, biz de Eğitim Bir Sen ailesi olarak, Eğitim Bir Sen Sakarya 1 Nolu Şube Teşkilatı olarak biz de buna vesile kıldığınız için Sakarya İHH ailesine çok teşekkür ediyoruz. Eğitim Bir Sen Sakarya Şubesi olarak eğitim hizmet kolunda ilimizde görev yapan neredeyse her iki eğitim çalışanının üyesi olduğu büyük bir teşkilat olmanın yanında aynı zamanda ilimizde, şehrimizde etkili ve yetkili bir sendika olma anlayışıyla çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Çalışmalarımız bir kuşun çift kanatlı olması gibi bir yanda eğitim çalışanlarımızın maddi ve özlük haklarını geliştirmenin yanında diğer yanda ülkemizin manevi kalkınmasına, mağdur coğrafyalarda yaşayan mazlum insanlarımıza el uzatma anlamında yaptığımız çalışmalarla yolumuza devam etmekteyiz. Tabii bunun için ilimizde Faaliyet gösteren iki güzide teşkilatımız Eğitim Bir Sen Sakarya Şubesi ve Sakarya İHH birçok çalışmaya el birliği, gönül birliği çerçevesinde birlikte ortak olmuşlardır. Bu ortaklıkların en güzeli belki de her sınıfın bir yetim kardeşi var projesine vermiş olduğumuz destektir. Bu projenin paydaşlarından bir tanesi Eğitim Bir Sen, bir tanesi de İHH teşkilatımızdır. Bu çalışmaya birlikte imza attık. Bunun yanında tabii savaş bölgesi olan Suriye'de, Filistin'de, Arakan'da da mazlum olan bu coğrafyalarda da ihtiyaç sahibi insanlarımıza, kardeşlerimize de yardım etme noktasında birlikte çalışmalar yaptık. Bugün Eğitim Bir Sen ve Sakarya İHH olarak ortaklaşa yapmış olduğumuz Afrika Çad'daki su kuyusunun açılışının paylaşımını yapmak üzere bir araya geldik, buluştuk. Elhamdülillah Rabbim teşkilatımızın, üyelerimizin, eğitim çalışanlarımızın desteklerini, bağışlarını kabul buyursun. Bizi daha nice böyle kutlu çalışmalarda bize buluştursun, bir araya getirsin. Rabbim hayırlı etsin, hayırlı uğurlu olsun inşallah.